Rüyada hükümlü görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hükümlü görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada hükümlü görmek. Hükümlü insanın hükümlü görmesi, iyi arkadaşı olduğunu sandığı kimselerin ona üzüntü ve acı çektireceğini işaret eder. İnsanın hükümlü görmesi, iyi arkadaşı olduğunu sandığı kimselerin ona üzüntü ve acı çektireceğini işaret eder. Rüyada kelepçe takilarak cezaevine. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.